Benim ismim Emrah Dağ, Tercan İmam Hatip Ortaokulu'nun müdürüyüm. Bugün öğrencilerimizden Erzincan'a bir gezi yaptık. yedinci sınıflarımı topladım. Çeşitli okullarda işte hem e, okulları tanıtım hem de çocuklarımız eğlensin, motive edelim diye gezdik. Aynı zamanda gezi planımızın içerisinde bugün Erzincan Pehlivan Kangal'a uğramak da vardı. Buranın ismini daha önceden de duymuştuk. Öğrencilerime zaten kendim hayvan sevgisini aşılamak adına elimden gelen ne varsa yapıyorum. Ee, biz İmam Hatip Ortaokulu'yuz. Hayvan sevgisi bu işin en önde gelen ee, çocuklara merhameti, sevgiyi aşılamak adına öğretebileceğimiz ilk konularımızdan bir tanesi. Ee, burada da arkadaşlar Erzincan'ımızda böyle güzel köpek soylarını falan bir araya getiren ee, değerli insanlar var. Sağ olsunlar, burayı ziyaret ettik, bize ellerinden geldiğince yardımcı oldular. Ee, çocuklarımıza işte çeşitli köpeklerden falan örnekler falan gösterdik. Bunlar Türkiye'ce meşhur olan köpekler. Ben kendim ayrıyeten biliyorum. Çünkü bir e, köpek merakım kendimin de var. Kendim de besliyorum. E, köpek çok önemli, çok güzel bir şey. İnsana sevgisini aktaran, e, sizin sevginizi karşılık olarak size gösteren çok mükemmel canlılar esasında. Bölgemizde arkadaşlar fazlaca bulunuyor zaten. Ee, biz Doğu Anadolu'da kırsal kesimde yaşıyoruz. İnsanlarda biraz alışkanlık var bu hususta ama biz e, birebir köpekle arkadaşlar muhatap ettikçe, diğer hayvanlarla da çocuklarımızı buluşturdukça emin olun eğitimde çok olumlu, çok güzel sonuçlar elde ediyoruz. E, o açıdan e, herkesi hayvan sevmeye ve Erzincan e, Pehlivan Kangal'ı ziyaret etmeye davet ediyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimiz de çok mutlu oldular. Bugün yüzlerindeki ifadeden şöyle bakacak olursak çocuklarımızın da hayvan sevgisi üzerine e, burada ne kadar sevinçli ve mutlu olduklarını arkadaşlar gözlemleyebilirsiniz.
Erzincan Pehlivan Kangal'dayız. Enes Sarıçiçek'le birlikteyiz. Bilgi verir misiniz burada kaç köpek var ve bu ne zaman başladı? Irkları nedir? İzleyicilerimizi bilgilendirir misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz çiftliğimize. Buradaki toplam ortalama yirmi yirmi beş arası köpeğimiz var. Hepsi soylu. Atasını, atası bilinen köpekleri, atası dedesi hepsi biliniyor yani. Yani biz burada güzelce üretim yapmaya çalışıyoruz. E, hayvanlar güzelce eşleşmelerini sağlasın. İyi soylar orta, ortaya çıkması için uğraşıyoruz.
Ortaya çıksın diye. Peki zor olmuyor mu bu kadar köpeğin her gün bakımı ve e, öyle zannediyorum ki her gün burada bir görevli var ve bu köpeklerle özel itinayla ilgileniyorsunuz.
Tabii. E, görevlimiz var, bekçimiz var. E, her gün yemekleri pişiyor. Kesinlikle çiğ et vermiyoruz. Hayvanların ilaçları, tedavileri, e, herhangi bir e, nasıl diyeyim, bakımlarından yana hiçbir sıkıntı yaşamıyoruz.
Evet, köpeklere talep var mı? Gerek e, Erzincan'dan ve yurt içinden.
Tabii ki abi hem yurt içi hem yurt dışı hem Erzincan, yani hayvancılıkla uğraşan e, eşimiz, dostumuz, tanıdıklarımız var. Onlar da bizden e, köpek istiyorlar yani.
Gönderdiğiniz oluyor mu yurt dışına da?
Tabii ki. E, iki gün önce de bir tane gönderdik. Yurt içinde e, Sivas'a gönderdik mesela. Yani talep çok. Çünkü kaliteli köpekleri besliyoruz.
Peki e, ziyarete gelenler oluyor. Biraz önce de gördük. Evet. Öğrenciler geliyorlar. E, korkmuyorlar mı? Çünkü gerçekten e, baktığımızda neredeyse insan boyundan kaldırdıkları zaman patilerini.
Evet. E, şu an elimdeki köpek seksen kilo geliyor. Yani ortalama seksen beş santimde omuz yüksekliği var. Büyük köpekleri seviyoruz. Ee, genelde yavru köpeklerimiz var ama büyükler ilgi çekiyor daha çok.
Kaç yıldır uğraşıyorsunuz?
Toplamda dört yıl. dört yıldır uğraşıyoruz profesyonel olarak.
Peki nereden getiriyorsunuz bu köpekleri?
Bu köpek mesela Nevşehir'den geliyor. Her e, ilden gelen köpeklerimiz var. Nevşehir'den gelen var, e, Kırık, Kırıkkale'den gelen var, Sivas'tan gelen var, Kayseri'den gelen var. Ondan sonra yani Ankara'dan gelen var, Balıkesir'den gelen var.
Sağlık kontrolleri yapılıyor mu?
Tabii ki veteriner hekim eşliğinde sağlık kontrolleri sürekli yapılıyor. Biz de az çok anlıyoruz tedavisinden. Herhangi bir rahatsızlığı varsa rahatsızlığının tedavisinden anlıyoruz yani.